Arkadaşlar selam. Bugünkü konumuz güneş kremi. Ee, güneş kremleri bence devlet tarafından dağıtılmalı artık. Sonuçta e, bir ihtiyaç <laughs> ve alınmak zorunda. Bence reçetelensin. Çünkü artık çok pahalılar. Ee, Solente gerçi önceden en pahalı güneş kremiyken şu an orta fiyatta bir güneş kremi haline geldi. Diğer güneş kremlerinin fiyatı uçtu çünkü. Ee, peki fiyatını hak ediyor mu? Çünkü yaklaşık iki yüz iki yüz otuz lira civarında falan e, Solente. Ben geçen sene almıştım. Şu kadar falan kalmış içinde. Maalesef güneş kremi alışkanlığım çok yok. Size şöyle göstereyim yapısında. Yani bildiğiniz bayağı şöyle yapısı yoğun bir güneş kremi. Ciltte hafif bir parlaklık bırakıyor. Bendeki e, leke karşıtı güneş kremi. Çünkü benim cildim çok hassas ve zaten güneşe alerjim var. E, en iyi güneş kremini kullanmak zorundayım. Hele ki denize falan gideceksem, dışarı çıkacaksam. Doktor, benim doktorum e, kışın bile bunu kullanmamı istedi. Doktorum önermişti bu arada. Kışın bile kullanmamı istedi. E, kışın hatta elli faktör kullanamıyorsanız, hani pahalı diye almak istemiyorsanız bile en azından bir e, yirmi faktör, otuz faktörlükler de var biliyorsunuz. Onlardan kullanın diye özellikle söyledi. E, ben zaten diğer videolarda bahsetmiştim. Cildim çok hassas olduğu için her ürünü kullanamıyorum. Sivilce çıkartır veya leke yapar veya işte e, alerji tarzı bir şey yapıyor. Solente'de hiç öyle bir sorun yaşamadım. Direkt yüzüme bocalama sürüyorum. E, bunun renkli olanı da var. Yani cildin kusurunuz varsa, lekeniz varsa kapatan hem güneş kremi hem renkli olanı. E, onun da hani renk tonları çok yok. O yüzden hani ben benim cildim de biraz, ben esmer de değilim, e, beyaz da değilim. Tam böyle buğday tene göre çok olmadığı için tonu ben tercih etmedim. Ama eğer hani esmerseniz veya beyaz tenliyseniz tonları var. Eminim gidecektir size. Şu an iki yüz otuz lira falan sanırım Trendyol'da. Ben yine linkini açıklama kısmına bırakırım. Orada daha uygun fiyatlı çünkü. Ee, hani kira falan olmadığı için. Gerçekten çok güzel bir güneş kremi. Ee, güneşe direkt koruyor. Bir U V kamerasıyla çekmişler zaten. Tamamen koruyor yani sıfır e, risk. Ayrıca güneşe çıktığı an çillenen, lekelenen insanlar var. Tamamen ona karşı. Burasında pigmente yazanlar zaten onu gösteriyor. Bir de altında tinted yazan var. O bahsettiğim le-, e, renkli olan o da. Bu yaklaşık yüz elli milimmiş.
Çok çok güzel ve en az bir buçuk sene gidecek. Bir senede bitme ihtimali yok yani. Ben böyle biraz kirletmişim tabii dışını ama güneş kremi ihtiyacı olan varsa bence Solante dışına çıkmasın. Ee, almalının iyisini çekme kaygısını derler ya. Solante tam olarak o gerçekten. Bu arada e, yorumlarda önerilerinizi bekliyorum ve kanala abone olursanız hani birbirimize daha fazla destek olabiliriz ürünler konusunda. Görüşmek üzere.